Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili boğa burçları. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Ekim ayı içerisinde bir aylık süreçte iş hayatı, aşk hayatı, sağlık durumunuz ne yönde ilerleyecek? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum. Buyurun gelin efendim. Tarot'tan tek soru 100 TL. Buyurun gelin. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz efendim. Şimdi genel yoruma dönüş yapıyoruz sevgili boğa burçları için efendim Ekim ayında sağlıkla alakalı bir yenilenmeniz var. Yıkımlar yaşayabilirler bazı boğalar sağlıkla alakalı efendim bir yıkım durumları var. Fakat geçmiş defterleri de kapatacaksınız. Yeni bir sayfa açma durumu var. Yenilenme durumu var. Sağlığınıza dikkat edin efendim. Yıkımlar yaşamayın sevgili boğa burçları. Evet efendim, biraz melankoli hissedebilirsiniz. Mide bulantılarınız olabilir. Ekim ayı içerisinde sevgili boğalar biraz melankoli, hayal kırıklığında kırık dökük hissedebilir bazı boğalar kendilerini. Biraz dikkatli olun, özen gösterin kendinize sevgili boğa burçları. İş hayatına gelindiğinde dilek tutun efendim, dilek kabulünüz var sevgili güç yapacaksınız. İş hayatıyla alakalı sevgili boğalar güç yapacaksınız. Eğer iş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler size. Devlet kapılarında işleriniz varsa işlerinizi halledebilirsiniz. Güzelliklere doğru gidebilirsiniz. Ekim ayı içerisinde güç yapacaksınız sevgili boğalar. İş hayatıyla alakalı yükselişlerinizi görüyorum sizin. Yükselişe doğru gideceksiniz. Güzel yere doğru gideceksiniz sevgili boğa burçları. Aşk hayatına gelindiğinde efendim aşk hayatında memnun olmadığınız şeyleri değiştirmek isteyeceksiniz. Uzun vadeli planlar yapacaksınız. Yıldız gibi parlamanız var efendim, yıldız gibi parlama. Bazıları hayal kırıklığı yaşayabilir aşk hayatıyla alakalı. Biraz melankoli olabilir. Bir şeyleri kaybettim zannedebilirler. Peki küslerinizde barış var mı? Ani kararlar alabilirsiniz.
Sevgili efendim boğa burçları, biraz mahrumiyet durumları var ama haberler yolda geliyor. Haberleri alacaksınız. Beklediğiniz haberleri alacaksınız sevgili boğa burçları. Ekim ayında sizi böyle bir döngü beklemekte. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.